Selam herkese. Bugün bir haftalık programa başlayacağız ve bir haftada ne kadar büyük değişim olabileceğini istikrarla katılırsanız ve yediklerinize de önerdiğim şekilde biraz dikkat ederseniz çok büyük değişimler olabileceğini göreceksiniz ve başlıyoruz. Öncelikle kaslarımızı ve eklemlerimizi egzersize hazır hale getirmek için ısınacağız.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ve birinci egzersizimize başlıyoruz. Yine sandalyemize tutunduk, sağ elimizle tutunduk. Aktif olan bacak sağ bacak olacak. Dik duruyorum, omuzlarım geniş ve düşük arkada, göğsümü ileriye doğru uzattım. Karnımı içeriye çektim ve omurgamın doğal duruşunu, doğal bel çukurumu koruyarak karnımı içeri çekip kastım. Tüm hareketlerde bunu koruyacağım. Dik duruyorum. Derin nefesimle beraber çapraz kolumu da uzattım. Yani aktif bacağın çaprazını uzattım. Çekiyorum. Çekerken karnımı içeriye çektim, sıktım ve açıldım. Arkaya adım aldım. Hafifçe çömeldim. Çek. Arkaya adım al ve hafifçe çömel. Dengeni sandalyene tutunarak kur. Ver nefesini. Ve başlıyoruz.
Those craters temptation is dancing by the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Ve diğer yön.
Straight to the start, intoxicated
İkinci egzersizimizde dikey değiliz. Daha bedenimiz yatay olacak. Ama yine aynı duruş detaylarına dikkat edeceğiz. Omurga upuzun, karnım içeride ve buradaki açıyı yine korumaya çalışacağım. Asla kambur olmayacağım ya da daha fazla derinleştirmeyeceğim. Karın kaslarımı iyice sıkıp belimi destekleyeceğim, belimi sağlama alacağım. Yanlardan tutunun ki bilekleriniz ağrımasın ama bilekleriniz için sorun yoksa ellerinizi bu şekilde de koyabilirsiniz. Dik duruyorum, başımı ne kaldırıyorum ne indiriyorum. Dik durmaktan kastım omurganızı uzun tutmanız. Uzun ve bir doğru halinde tutmanız. Derin nefesimle beraber yandan yere doğru eğilirken sağ kolumla sol bacağımı da yükseltiyorum. Ve doğruldum. Hep aynı taraftan yapıyorum. Çünkü yan taraftan duvara değebilirim. E, o yüzden iki e, bölüm olarak yaptıracağım. Yani bir sağ bacak, bir sol bacak ayrı şekilde. Ve başlıyoruz. Ve diğer yön.
Üçüncü egzersizimiz hem karın hem yine bacakların aktif olduğu bir egzersiz. Bacaklar neden aktif derseniz yağ yakabilmeniz için. Hemen hareketi anlatıyorum. Ayaktayız, dik durduk, omurga yine upuzun, omuzlarınız yine düşük. Sandalyenizi rahatça oturabileceğiniz fakat ucuna oturabileceğiniz şekilde biraz uzağa yerleştirdiniz. Omurgayı yuvarlayıp, yani oturduktan sonra omurgayı yuvarlayıp karnımızı içeriye çektik, kastık, tutunduk. Ama tutunurken lütfen omuzlarınızı yükseltmeyin ve karın kaslarınızdan güç alarak iki bacağınızı göğsünüze doğru çekin ve yavaşça bırakın ve yükselin. Göğsünüz yine ileride olsun. Bu noktada göğsünüzü ileriye doğru uzatın ve tekrar omurgayı yuvarlayın ve karın kaslarınızı sıkarak dizlerinizi göğsünüze doğru çekin. E, fakat arkadaşlar iki bacağı beraber e, çekmek zor gelirse size göğsünüze tek tek de çalışabilirsiniz.
Hemen ardına eklediğim egzersizi tek bacak versiyonda çalışarak kolaylaştırabilirsiniz. Ve günün son egzersizi yine yağ yakan, e, bir karın egzersizi. Yani hem bacakların aktif olduğu hem karın kaslarının yoğun şekilde çalıştığı bir egzersiz. Hemen detaylarını veriyorum. Ayaktayken omurga upuzun, omuzlar düşük, karnım içeride ve sımsıkı, omurgamın doğal bel çukurunu koruyorum. Yine her seferinde ellerimi arkaya doğru ittirip göğsümü ilerletmeye çalışıyorum ki bunu duruşumuzu düzeltmek için ekliyorum. Yani kamburluklar varsa hemen aksi yönde vücudumuzu açıyoruz, esnetiyoruz. Çektik ve sandalyemizin yine ucuna oturuyoruz. Sakın çok geri koyup da düşmeyin. Yine tutunuyorum fakat bu sefer bacaklarımı düz bir şekilde kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum. Bu. Başlıyoruz. Dik dur.
Yine çift bacak yükselmek zor gelirse bacakları dönüşümlü olarak eşit tekrar sayısıyla çalışabilirsiniz. Bu seriyi iki ya da üç tur baştan çalışarak çok yoğun bir antrenmana dönüştürebilirsiniz.